Osmanlı camilerde merdivenleri çıktığın zaman o yapının değerini algılarsın. Ama sancaklarda merdivenlere indiğin zaman senin Allah'ın kulu olarak değerini hissedersin. Dünyanın en çok konuşulan çağdaş camilerin birisinin önündeyiz. Sancaklar Camii ve Bir Binayı Okumak ilk bölümüne hoş geldiniz. Okulun birinci sınıftayken, yani 2014'teyken bir hocamız vardı. O hoca dedi ki, arkadaşlar Sancaklar Camii'ye gitmeniz gerekecek İstanbul'da. Ben de zaten birinci sınıftaydım. Mimarlık hakkında çok bilgim yoktu ama hevesim vardı. Dedim ki gideyim. Bursa'daydım zaten. Uludağ'da okuyordum. Bir gittim. Gerçekten çok güzel bir binaydı. Yani mimarlık bilmesem de etkilendim. Bir Müslüman olarak da etkilendim. Ve dedim ki kesinlikle, kesinlikle o binanın mimarisine yazmam gerekiyor. Emre Bey'in web sitesine girdim. Sonra e-mailini de buldum. Yani ofisin e-mailini bulmuştum ve yazdım. İngilizce yazmıştım tabii ki, o zaman da Türkçem çok iyi değildi. Yani hala çok iyi olmasa da yazdım ama beklemediğim şey ne biliyor musunuz? Emre Bey kendisi bana cevap verdi. Hala saklıyorum aslında. Onu da paylaşayım ekranda. Ve gerçekten bu camiye bayılıyorum ben. Neye bayılıyorum onu bugün inşallah birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Şehrin karmaşasından, hayatın stresinden uzak, sakin bir bölgenin ortasında topografyayla mükemmel bir şekilde entegre olmuş bir caminin önündeyiz. Caminin girişinde huşu ve huzuru hissederiz. Günahlardan birinin temizlendiği gibi beton duvarı yıkayan güneş doğal ışığını dokunabiliyoruz. Dökme kalıpların izlerine sahip eğimli bir beton duvarın içerisinde yırtık bir mihrabı var. Namaz kılma yeri tamamen İslam'ın istediği bir yer gibi. Süsleme olmadan sade, pür ve basit bir mekan önündeyiz. İbadet yerinin mütevaziliğini görebiliyoruz. Burada hedef turistik bir yer yapmak değil, ibadet yeri olsun istemişti Mimar Emre Arolat. Şimdi genel bir bakış yaptık, okumaya başlayalım.
Yaklaşımla başlayacak olursak buralardan dediğimiz gibi merdivenler var. Burada bir çıkıntılı hacim var taşlardan. İndiğinde böyle gidip sonra burada bir duvar var. Bu duvar dış dünyayla bağını koparıyor. Sonra caminin kütlesi bu şekilde. Böyle bir şey. Buradan girersin. Ve karşı tarafta ayrı bir şekilde bu kütüphane ile çay evinin kütleleri var. Burada bizim vestamız, yani manzaramız bu şekilde. Buraya bakarsın. Bu yüzden zaten buralarda yani ana yol seviyesinden burada sadece minare ve birkaç duvar görebiliyorsun. Ama burada indiğinde tamamen yeni bir dünyanın önünde oluyorsun. Dediğimiz gibi bu seviyedeyken sadece buradaki duvarlar ve minareyi görebilirsin. Aşağı inerken hani sürpriz etkisi ya da wow effect diye bir şey var ya, yavaş yavaş indiğinde bu etki aslında seni tamamen sarıyor. Kütle oluşumundan bahsedecek olursak zaten ana bir kütle var. Bu hani namaz kılma yeri. Bunun yanında da lavabolar var. Dıştan bağlanıyor. Ondan sonra buralarda imam odaları vesaire tamamen ayrı bir şekilde karşısında bir kütüphanemiz var ve bir çay evimiz var. Buralarda zaten bizim dediğimiz gibi vista, yani manzara vesaire boyut haline getirirsek bu şekilde yapabiliriz. Buralarda dominant olacak kütle zaten caminin kütlesi olmalıydı. O yüzden daha çok mevcut olduğunu hissediyoruz. Ve bu duvar aslında iki mekanı çok güzel bir şekilde ayırıyor ve burada çok zarif bir koridor oluşturuyor. Geometri ise cami olmasının uygun bir biçimle basit bir geometri kullanılmaya tercih edildi. Sirkülasyondan bahsedeceksek indiğinde bu kütle aslında seni buraya yönlendiriyor. Yani camiye girmeni söylüyor gibi. Ama camiden çıktığında bu kütleler önünde duracak. O yüzden çok kolay bir şekilde gidebilirsin ve yönlendirilebilirsin.
Şu an ışık açık değil ama bu doğal ışığın etkisine bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Ve ışığa ihtiyacımız yok. Daha çok huzur veren bir mekan olmuş abdest alma yeri. Sükun diye bir kelime var. Gerçekten burası sükun hissedilir. Mesela şu an ışık açık değil ama hani bu doğal ışığın etkisine bakar mısınız? Bu doğal ışığın etkisine bakar mısınız? Şu an burada iki tane noktaya vurgulamak istiyorum. İlk önce hani bu sandalyenin tasarımı var ya. Eğer dikkat ederseniz zaten açtım ki belli olsun. Burası bu küçükten büyüye büyüye büyüyor. Yani aslında camideki kubbenin aynı mantığı. İkinci dikkatimi çeken şey malzeme seçimi. Bu taşla bu metal renk farkı çok güzel bir uyum sağlıyor. Bir de o ahşapla birlikte ahşap, metal, taş çok güzel bir kompozisyon oluşturuyor. Bir diyalog halindeler sanki.